Abdurrahman Bozdoğan'la İkinci El YouTube kanalındasınız. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. İkinci elde en güvenilir otomobil markaları açıklandı. Consumer Reports ikinci el otomobilde en çok güvenilen markaları ortaya koyan bir araştırma yaptı ve bu araştırmanın sonuçlarını bizle paylaştı. Pazar Araştırma Kuruluşu Consumer Reports, ABD'de yapılan araştırma kapsamında tüketicilerin ikinci el otomobil satın alırken en çok güvendikleri markaları analiz etti. Bu sonuçlar elektrikli araçların öncüsü Tesla için beklenmedik bir darbe olarak değerlendiriliyor. 2014 ila 2019 yılları arasında üretilmiş olan otomobilleri kapsayan araştırma kapsamında söz konusu model yıllarına ait ikinci el otomobil satın almış tüketicilere fikirleri soruldu. Consumer Reports koşulları sağlayan tüketicilerden yaşadıkları sorunları anlatmalarını istedi. Japon markalar zirveye çıktı. Zaten günümüz Türkiye'sinde de hangi ustaya sorsak Japonlar sorunsuzdur, problemsizdir, daha az gelir, daha az sanayiye uğrar der. Araştırmaya göre ikinci elde en çok tercih edilen ve güvenilen markalar arasında Japon otomotiv üreticileri başı çekiyor. Lexus, Toyota, Mazda, Acura, Honda gibi markalar uzun ömürlü ve dayanıklı araçlarıyla tüketicilerin güvenini kazanmaya başarmış durumda. En güvenilir 5 marka demin de saydığım markalar: Lexus ilk sırada, Toyota hemen ardından geliyor. Sonra Mazda ve biliyorsunuz Toyota ve Mazda Japon markasıdır. Acura ve Honda geliyor. Honda da yine aynı şekilde Japon arabasıdır. Almanlar ise çok geride kaldı. BMW listeye 7. sıradan giren tek ilk Alman otomotiv üreticisi oldu. Mercedes-Benz 10. sırada karşımıza çıktı. Tesla ise son sıralarda şaşırtıcı bir şekilde. Biliyorsunuz hem Amerika'da hem Türkiye'de çok fazla fanı var Tesla'nın. Ancak Tesla alanlar biliyorsunuz genellikle sıfır araç alıyorlar. İkinci el olayında Tesla alış satış pek ben duymadım, görmedim. İlla ki satılıyordur muhakkak ama ben pek rast gelmedim. Arkadaşlarımdan ya da eş dost hiç kimse ikinci el elektrikli araç almadı. Yapılan araştırmaya en son sırada yer alan marka çok şaşıracaksınız belki ama lüks otomobil üreticisi Chrysler oldu. Bunu hemen üzerinde Dodge, bir üzerinde de Tesla yer aldı. Tesla elektrik araç teknolojisindeki öncü konumu, yenilikçi ürünleriyle dikkat çekmesine rağmen ikinci el pazarında beklenen başarıyı yakalayamadı. Şöyle listeyi isterseniz size bir göstereyim. Elimde şöyle bir liste var. İşte birinci sırada yine toplamda 26 marka var. Tesla 24. sıradaymış. Birinci sırada Lexus, Toyota, Mazda, Acura, Honda, bunları demiştik zaten. Buick, BMW, Subaru, Nissan, Mercedes-Benz var ilk onda. 11 Cadillac, Mini, Lincoln, Volkswagen, Volvo. Evet, 15. sıradaymış. 16 Audi, Hyundai, Chevrolet, Kia, Ford, GMC, Ram, Jeep, Tesla, Dodge ve Chrysler son sırada yer almış. Açıkçası bu araştırma evet Amerika'da yapılmış ama bu araştırma beni hiç de şaşırtmadı. Japon arabalarının ne kadar sorunsuz, ne kadar sıkıntısız arabalar olduğu herkes tarafından bilinen bir gerçek. Evet, yok mu? Var. 3.5 modelinde, Toyota'nın 3.5 modelinde Kronik sorunlar var. Yok değil. Ama Amerika'da yapılan araştırmada gördüğünüz gibi ilk 26 araçlık bir sıralama var ve ilk 5 markada 3 tane Japon arabası var. İşte hani bazen arkadaşlarınız geliyor soruyor veya ben her zaman söylerim zaten. Benim ilk arabam da Toyota'ydı. Şu an bir Japon arabası kullanmıyorum ama yeni arabaların zaten genellikle hepsi çok iyi oluyor, güzel oluyor, sıkıntı olmuyor. Ama iş ikinci ele düştüğü zaman 5 yıllık, 10 yıllık, 15 yıllık, 20 yıllık, benim ilk arabam 20, şu anda muhtemelen yaşıyordur ve 26 yaşındadır. 98 efsane kasa Corolla'ydı ve ben çok memnundum. Sadece evet, normal motor, atmosferik motor 1.6 idi. Ona rağmen çekmiyordu. Hani yokuşa gelince bayılıyordu. Toyota'larda ne yazık ki bu var. E, ister istemez buna katlanmak zorunda kalıyorsun. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hani ikinci elde soruyorsunuz sürekli. Hani neden Toyota, neden işte Honda veya neden Mazda öneriyorsun diye. İşte bu yüzden Mazda Türkiye'den çekilmesine rağmen ben Mazda'yı alın, gözü kapalı binin diyorum her zaman. Çünkü Japon arabaları sorunsuz, sıkıntısız bir şekilde yapıyorlar araçlarını. Hani bozulsun da işte yedek parça satarım kafasıyla yapılmayan araçlar bunlar. Alman kafası değil yani. Bu yüzden öneriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.